Oğlun yakında hapisten çıkıyormuş. Babasının mezarı yanına şimdiden bir çukur kaz.
Ana. Nen var ana? Ağlanacak sıra mı şimdi? Topu topu on günüm kaldı şunun şurasında. Ana, sende bir şey var.
Olmaz mı oğul? Bende dert biter mi hiç? Zaloğulları yolunu gözlüyor kasabada. Babamızın öcünü almadıkça yaşamak bize haram diyorlar. Oğlum, Alem, gel dinle beni, dönme kasabaya. Tarlayı satarız, parasıyla bir iş tutarsın şehirde.
Olmaz ana. Tarla babamdan yadigar. Satılmaz. Hem Ahmet'in oğlu korktu da kaçtı dedirtmem kimseye.
Etme oğul, vuracaklar seni dönersen. Babanın acısına zor dayandım. Seninkine hiç dayanamam. Gücüm kalmadı artık.
Korkma ana. Bir şey olmaz. Beni vurup da ellerine ne geçecek? Cezamı çektim ben. Hem öyle kolay değil adam vurmak. Hadi, üzme canını sen. Onlar da insan.
Kimdir o?
Benim ağam, Kenan.
Ne var?
Ali tahliye olmuş. Yarın kasabaya geliyormuş.
Geliyormuş demek. İyi, iyi, gelsin bakalım. On dört senedir bugünü bekledim ben. Ne duruyorsunuz be? İşitmediniz mi Ali geliyormuş. Bayram gecemiz bu gece bizim. Hadi oynayın. İç bakalım. Büyüdün artık, koca adam oldun, iç. Hadi bakalım Zaloğulları, davranın. Otobüs neredeyse gelir. İbret-i alem için kasaba meydanında öldüreceğim iti.
Sana da ne oluyor kız?
Babamın öcünü almak benim de hakkım, çek elini!
Kan davasına kadınların bulaştığı görülmüş şey değil. Otur oturduğun yerde.
Oturmam, senelerdir bugünü bekledim.
Anan seni yanlış doğurmuş Ayşe. Tam erkek olacakmışsın ama ne fayda. Bırak gelsin.
Dursun oğlum! Durun! Vurmayın oğlumu, ne olur vurmayın! Günahsız o! Bütün suç benim! Ne olur! Yemin ederim! Bütün suç benim diyorum! Küçücük bir çocuktu. Eline ben verdim silahı! Kıymayın garibime! Vuracaksanız beni vurun!
Durun! Cezasını fazlasıyla çekti. Ne geçecek elinize halim ölürse? Ayağını öpeyim, ben ettim siz etmeyin. Ayşe kızım, sen kadınsın. Bari sen uyma bunlara. Yarın sen de anne olacaksın. Yavrum benim o. Kıymayın ne olur yalvarırım.
Ana! Ana neredesin?
Kurban olduğum Allah, ver muradımı benim. Babamın canına kıyan canı ben kendi ellerimle alayım.
Kim o?
Zaloğlu Dursun orada mı?
Ne yapacaksın?
Sen Ayşe olacaksın herhalde. Ne kadar da büyümüşsün.
Büyümüşüm, sana ne? Kimsin sen?
Tanımazsın. Sen hele Dursun ağanı çağır.
Biraz evvel ağam şehre indi bir iş için. Ama neredeyse döner gelir.
Öyleyse beklerim.
Sen bilirsin.
Yağmur bastırdı. Bekleyeceksen gir de içeride bekle. Üşüyeceksin. Hiç görmedim seni köyde. Nerelisin sen?
Buralıyım. Ama uzun zamandır köyde değildim.
Neredeydin?
Ne yapacaksın?
Hiç, sordum işte. Adın ne senin?
Ali. Iraz'ın Ali.
Hangi cesaretle geldin buraya? Babasız büyüttüğün yetmedi mi bizi?
Ben de babasız büyüdüm. Benim ne suçum vardı?
Ne suçu varmış? Tez kelime-i şehadet getir.
İndir şu silahını. İnsanca konuşmaya geldim sizinle.
İnsanlık senin neyine? Köpek gibi geberteceğim seni!
Her şey olmuş bitmiş, beni öldürmekle ne geçecek eline? Cezamı fazlasıyla çektim ben!
Elimizden kurtulurum sanma! Nasıl olsa eninde sonunda gebereceksin! Babamızın kanını ödeteceğiz sana!
Ağaların senin gibi düşünmüyorlardır inşallah.
Kız Ayşe ne oluyor?
Ali şimdi buradaydı. Yaraladım onu. Kaçtı, ağaçların arasından kayboldu.
Uzağa gitmiş olamaz.
Besbelli korkudan kaçıyor.
Kaçan adam evimizde ne arıyordu? Bir iş var bu işin içinde.
Hey! Zaloğulları! Önce beni dinleyin, sonra isterseniz öldürün!
Sakın dinleme ağam. Acıma o köpeğe!
Saklanma! Erkeksen çık meydana! Konuşacak sözümüz yok bizim!
Benim var Zaloğlu Dursun! Hepimiz aynı memleketin çocuğuyuz! Birbirimizi kırmakta fayda yok!
Babamızı vururken düşüneydim bunu!
O da benim babamı vurmuştu! Anama ettiğini hepiniz biliyorsunuz!
Karılar gibi yalvarmayı mapus damında mı öğrettiler sana?
Mahpus damında ya! Boyumdan büyük silahı anam elime verdiğinde... adam vurmak oyun gibi gelmişti bana! Kanun fersah fersah ödetti cezamı! On dört sene bu, dile kolay! Yatmayan bilmez! Aynı çileyi sizin de çekmenize fayda yok, gençsiniz yazık! Allah'ın toprağı da suyu da bol hamdolsun, hepimize yeter!
Ettiğin gevezelik yeter! Babamı öldürdüğün gibi ben de seni öldüreceğim!
Yazık! Hayvanlar gibi dövüşmek istiyorsunuz!
Yer yarıldı, yerin dibine geçti herif. Nerede Ali? Nerede dedim? Kaçtı mı yoksa? Söyle nereye gitti?
Gelmedi buraya. Gelmeyecekti.
Nereye kaçarsa kaçsın, arayıp bulacağız onu.